E, tabii İsrail'in bunu ciddiye aldığı yönünde e, bu sızıntıyı açıklamalar geliyor ama e, tabloyu ortaya koyduğunuzda işte o belgelerde neler görüyoruz? İşte savaş uçaklarıyla, İHA'larla, füzelerle tatbikatlar yaptığı İsrail'in e, ön denemelerini en azından hesap ettiğine yönelik yakında bir saldırı e, bekleniyor. Ancak bu saldırının ne şekilde olacağı tabii ki varsayımlar ve medyaya yansıyan bilgiler dışında net olarak değil. Şunu görüyoruz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da tabii ki son yaptığı açıklamalarda bunu daha önce de defalarca bahsetmişti, tekrar vurguladı. İran'ın İsrail'i, İsrail'in İran'ı savaşın içine çekmek istediği yönünde. Ee, böyle bir tabloda İran'dan karşılık beklemek tabii ki e, doğal olacaktır. İran'da zaten bir saldırı olursa karşılık daha sert vereceğim dedi ama öte yandan bakıyorsunuz işte A B D'ye iletilen bazı mesajlar olduğu söyleniyordu. İşte kısıtlı bir saldırı olursa İran'ın bu meselenin üstünü kapatacağı, bir cevap vermeyeceği yönünde bazı açıklamalar geliyordu.
Nisan ayındaki gibi yani.
Aslında biraz böyle arada kalmış bir durum var gördüğümüz kadarıyla. İsrail'in saldırısının şiddeti, boyutu durumun seyrinde belirleyici olacak gibi görünüyor değil mi? Ne dersiniz?
Ee, şimdi öncelikle şeyden başlamak lazım. Ee, Hamas lideri e, Yahya Sinvar'ın şehit edilmesi Orta Doğu e, politiğinde ve jeopolitiğinde bir dönüm noktası, bir kırılma hatta noktası olur mu? Yani aktörlerin politikalarını değiştirme anlamında. İsrail'in politikasına baktığımızda e, liderlere yönelik suikast ve saldırı söz konusu. Ve e, Hamas ve Hizbullah'ı ilk önce askeri kapasitesini ortadan kaldırma, daha sonra da onların olmadığı tek başına at koşturabileceği bir Orta Doğu siyaseti izliyor. Ee, burada özellikle vurgulamıştım ilk konuşmada, e, küresel ve bölgesel konjonktür e, Netanyahu'nun bu ütopik, hayalperest, aşırı, maksimalist politikalarına elverişli. Niye? Bir, İsrail'i durdurabilecek en büyük güç Amerika Birleşik Devletleri. Amerika evet. Birleşik Devletleri yönetimi topal ördek durumunda. Seçim döneminde. Ve seçim dönemi Amerikan yönetiminin hem en zayıf olduğu hem de en fazla Yahudi sermayesi ve lobisine ihtiyaç duyduğu bir dönem. Ee, e, ikinci olarak Orta Doğu jeopolitiğine, politikasına baktığımızda Körfez Arap ülkelerinin İsrail'in yanında konumlandığını görüyoruz. Öyle ki Nisan'daki İran'ın İsrail'e e, saldırısında, dronlarla saldırısında sadece Amerika, İngiliz uçakları değil, Körfez Arap ülkelerinin de İran'ın e, füzelerini durdurma, dronlarını durdurma ve İsrail'i koruma, yani de facto anlamda İsrail'i savundular.
Ürdün de aynı şekilde diyelim.
Sanki e, bir pakt varmış gibi, yani o Eylül iki bin yirmide imzalanan normalleşme anlaşmasının biz bir anlamda de facto savunma paktı uygulamasını gördük.